Değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkeslere selamlar, sevgiler olsun. İnşallah iyisinizdir. Hayırlı cumalar. Bu güzel günde, cuma gününde inşallah Asaf'ımız dünyaya gelecek. Heyecanlıyım, duyguluyum gerçekten. Sabahleyin Elmas bacımı arayayım dedim. 2 sabahtır arıyorum. Bu sabah telefonu açmadı. Dedim kesin bir şey var. İlk ablamı aradım. İlk ablam görüntülü arayınca baktım hastanedeler. Çok duygulandım gerçekten onları öyle görünce. Elmas bacımı doğuma almışlar, yatışını vermişler. Oraya gitmek istiyorum aslında ama İlk ablam dedi şimdi dur bacım, belki akşama olur. Anneme de söz verdik seni de alıp gideceğiz diye. Şimdi Nail ve Ayaz diş hastanesine gidiyorlar, Aksaray'a gidiyorlar. Sonra onlar gelecekler. O zaman da biz şu işimizi hafifletelim. Hazırlandık zaten iş için. Tekrar annem de alır hastaneye gideriz.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın.
Uyuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Derman bugünkü günümüzü özetledi.
Selam verin.
Bakalım ya nasip bir diş doktoruna gidelim gel.
Abi benim kanalımda sana biraz huysuz diyorlar. Sen huysuz musun?
Diyor.
Babam çok neşelidir.
Ellerini çeker misin oradan?
Ama her zaman değil.
Ben sevmem öyle mıcık mıcık işleri.
Bakın şu an huysuzluk yaptı ama normalde yapmaz. Bazen neşelidir, bazen de böyle streslidir.
Oralara ne olmuş? Gömülmüş bir şeyler herhalde.
Dün şey çektiler ya pancar.
Nail'in gelgitleri vardır canlar.
Ben Nail kadar.
Şeydir, ne diyorlar? Canlı tez mi diyorlar, bir şey diyorlar. Aceleci.
Tamam ama bak randevuya bir saat kaldı. Hala size hadi diyorum hadi.
Yani niye hadi diyorsunuz siz? Niye hadi?
Kim? En son sen çıktın anne evden.
Ben kapıyı kilitledim çıktım.
O zaman ne oluyor?
Yok tamam işte.
Hem hızlı gitmek zorunda kalıyorum. Hem yakıt çok yakıyor.
Evet.
Hem riskli oluyor.
Yani.
Ne gerek var sakin.
Saat kaç? 10'u 16 geçiyor daha var.
Tamam. 1 saat 15 dakika var.
Evet. İşte bizde durumlar öyle canlar. Bakalım videomuzun devamında neler çekeceğiz ama temizlik vlogundan bıktığınızı düşünüyorum artık.
Dişimi çekecekler de. Ha? Çekecekler mi dişimi?
En son Halim'in kanalında paylaştık. Ama bugün inşallah Allah'ın izniyle bitirelim. Kafamızdan çıksın. <coughs> Havalar güzel. Havalar güzelken bitirmek istiyoruz. Sonra da evimize çekilelim, dinlenelim bol bol. İnşallah yorulduk. Ama yorulduğumuza da değdi. Güzel oldu. Havaların soğuk olmasına rağmen. İnşallah daha da güzel olacak. Her şey daha güzel olacak inşallah. İçimizden bunu temenni edelim.
Ya ne girmiş dönmüş burada.
Atla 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 atla.
Malzemelerinizi alın, ben şu oradan lentoları bir sayayım gideyim.
Malzememiz var mı?
Var var.
Neyimiz var hemen arabada?
Ne var?
İşiniz yok değil mi?
Hiçbir şey.
Anahtarı aldınız.
Ben süpürgenin şeysini atalım sana.
Tamam atın siz bana da onu öbürüne sonra halederim.
Dayımgilinkini.
He he.
Tamam.
Evin temizlenmiş hali dışarıdan da böyle gözüküyor bakın. Camlar falan gayet iyi oldu. Şu aşağılar şey yapılacakmış tekrardan. Ne yapılacakmış Alim?
Boyanacak.
Boyanacak da ona ne diyorlar? Rutuş, rutuş. Ha, rutuş.
Onu da unuttum bu.
Şu aşağıdaki cam güzel oldu. Şunu viledayla sileceğim tozunu da. Şu yukarıdakine bakar mısınız? Bakın o köşedeki yapışkan sökülmemiş. Çok çirkin duruyor.
Cam sildiniz mi üstündeyim şuraya?
Orası da silinecek annem.
Ben sildim orayı ben.
Ha? Sen değil baban silecek. Orada boya falan yok zaten, azıcık altına değdirmişler.
Ya hadi aç.
Silmesi kolay. Bir de şu camımız var. Bakın silinecek nasıl belli.
Bu da taş kaplama gibi aynı anne.
Evet, şimdi bizi neler bekliyor? Buranın camını silecek. Yerleri Alim süpürür. Önce fırçayla sonra süpürgeyle. Burası temizlenecek. Bakın buranın bantlar falan duruyor, sökülecek. Nail gelirse ben söker silerim inşallah. Burayı bitiririm. Önce kuru bezle aldırıyoruz. Sonra yaş bezle aldırıyoruz. Sonra kuru bezle kuruluyoruz ama kurulaması çok şey olmuyor. Bakın şurasıyla şurası farklı. Silinince şu şekilde oluyor. Sonrasında sobamızı da açtık. Azıcık ılık ılık çalışalım bugün. Şöyle. Hah, burası var daha canlar. Bitirir miyiz sizce bugün burayı? Halim sen güzelce süpür buraları. Sonra kuru bezle şeylerini aldıralım güzelce. Tozlarını. Ama önce süpürülmesi gerekiyor. Bakalım ne hale gelecek akşama buralar canlar. Kapılar var. Akşam sayıyorum 5 kapı var diyorum. 2 büyük cam var diyorum. Mesela şu cam var. 2 büyük cam var. Ondan sonra 2 tane küçük cam var. Öyle bitecek inşallah bugün canlar. Hadi bakalım. Bu öncesini gösterdim, sonra sonrasını göstereceğim. Nail yemek yerine tatlı almış bugün bize. Bitirmenin aşkına olsa gerek.
Bitiyor mu bugün?
Bitmeyecek mi? İki şey kaldı. Şu iki kaldı canlar. Tatlımızı yiyelim. Ondan sonra bitirene kadar mola yok. Şu şeylerini, geberiklerini nereye koyacağız?
Merdiveni toplayayım ben kaldırırım bunları.
O zaman bize afiyet olsun. Biz işi bitiriyorduk. Sadece bu banyo ve antre kaldı. Bir de giriş kattaki cam kaldı. Onları yapmadan Elmas bacımın müjdeli haberini aldık. Duramadık. Bıraktık gidiyoruz. Zaten hava kararmadan gidelim artık. Sen şöyle çık anne. Odaları bir göster. Sadece bu banyo kaldı. Şu odalara girmeden bir göster annem. Heh. Odaları.
Göstereyim. Şöyle. Benim de bugün dişim çekildi. Bir hafta sonra öbür çekilecek.
Kapılar falan sildim. Şurayı gösterdin mi? O zaman görüşürüz canlar. İyi oldu. Burası falan gayet güzel temizlendi. Temizlenince çok güzel oluyor.
Benim de dişim çekildi vallahi.
Ayazımın dişi çekildi. Şimdi konuşacağız anne. Evet değerli dostlar, şimdi biz Elmas bacıma gidiyoruz. Annemi de aldık.
O zaman şuradan sarıyı mı alalım, kırmızıyı mı?
Şöyle annem arabada. Kırmızıyı alalım. Bizim şeyimiz kırmızıdan yana. Şöyle çiçek alıyoruz. Sarı var, kırmızı var. Bunlar güzel gözüküyor. Alalım bakalım canlar.
O kırmızıyı alalım o zaman biz.
Şöyle orkideler de var ama ben o çiçekten alayım dedim. Çünkü bunun bakımı zor. Şöyle. Evet canlar, dünkü videomuzun kaldığı yerden devam ediyoruz. Dün biz hastaneye gittik. Bebeğimizi Konya'ya götürdüler canlar. Çok şükür iyiler. Sabah oldu artık. Biz şimdi Elmas bacımı alacağız. Konya'ya gideceğiz bebeğimizin yanına. Asaf'ın yanına. Şimdilik her şey yolunda çok şükür. Solunum yollarında ufak bir sıkıntı var. İnşallah o da giderdiği zaman hep beraber dönecekler yine evlerine. Elmas bacımı 12.30'a yetiştirmeye çalışıyoruz. Çıkışını aldı. İlk ablamla beraber toplanıyorlar şimdi onlar. Biz de 12.30'a yetişebilir miyiz bilmiyorum. Saat şu an 10'u 25 falan geçiyor.
Zor.
Konya'ya yetişemeyiz galiba.
Daha köydeyiz. 2 saat var.
Ama inşallah yine bugün bebeğini görür bacım. Zor oluyor biraz. Hani doğunca direkt elinden alıp da başka yere gitmesi bizler için zor. Elmas bacımı düşünemiyorum hani. Onun için her şey güzel olacak. Buna inanıyorum. Şu an yoldayız. Dün oradan geldik. Annemlerin oraya indik. Öyle. Hava da güzel. Ben üzerime ceket almayı da unutmuşum. Vallahi. Aceleyle çıktı ya canlar. Biliyorduk aslında gideceğimiz ama haber bekliyorduk. Ama 12.30'a hani çocuğun şeysi, görüş şey saati olduğunu bilmiyorduk.
12.30'a yetişmez derim ben, 12.30 deyip durma.
12.30'a yetişemeyiz.
Yetişmez.
Evet.
İmkanı yok. 140 kilometre oradan öteye yol var daha.
Evet.
Bir de şehir içi var daha, şehrin ilerisinde hastane.
Aynen. İlk ablam da dedi bacım siz yine de yavaş yavaş gelin. İnşallah doktora rica ederler.
Anneyle bebeği de buluşur. Öyle temennim. Bakalım gün içinde neler olacak.
Ama normalde 9'da falan buradan çıksaydık zaten şimdiye Konya varmak üzereydik.
Sizler de Instagram'dan olsun her yerden soruyorsunuz. Allah bin kere razı olsun. Biz nasıl merak ediyorsak, ben mesela dünden beri kaç kere aradım İlkay ablamı. Rahatsız da etmek istemiyorum Elmas bacımı, hani zor bir doğum oldu. Sizler de benim gibi merak ediyorsunuz bir bacı olarak. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri de anlıyoruz. O yüzden kısa da olsa bu vlogu paylaşacağım inşallah akşama. O zaman videomuzun devamında görüşelim.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bacımın kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı günler. Biz hep beraber toplandık. Konya yolcusuyuz. İnşallah Muhammed Asaf'ımızı görmeye gidiyoruz.
Evet.
Şöyle Elmas bacımı da ön koltuğa oturtturduk.
Merhaba arkadaşlar. Ben arkada rahat edemiyorum de öne otur rahat edemiyorlar. Beni bırakılıştırdılar.
Aynen, sen önde otur.
Olsun da önde ferah ferah gitsin dedim bacım.
Aynen.
Daha rahat eder geniş diye.
Sağ olsunlar. Nail işlemle Derman ablam bizi kırmadılar.
Hemen geldiler. Biz de zaten çıkışımızı yaptık.
Ondan sonra aynı şey bizim de başımıza gelebilir.
Nail de şöyle önden gidiyor arkadaşlar.
Siz de koşardınız bacım kocanla.
Biz de boşa gelin. Böyle şeyimiz yok. Serkan da öyle. Ben de hiç şey etmez.
Aynen, birbirimizden başka kimimiz var? Herkes birbirine koşacak mecbur.
Sabahleyin de aynen.
Bugünler için varız hepimiz.
Aradık, konuştuk. Akşamdan anlaştık zaten. Gidiyor bakalım. Bismillah dedik, yollara düştük.
Evet.
Hayırlısı haktan.
İnşallah bebeğimiz de görürse iyice rahat eder. Biz göremesek bile Elmas gördü mü o yeter bize.
He canım.
İnşallah.
Bize göstermezler belki.
Onlar buluşsunlar.
Allah gerekirse ben doktorun yanına çağırırım, doktorla konuşurum.
Akşam dua ettim. İnşallah yarın bacım çocuğuna kavuşur. İnşallah da kavuşacaklar. Çünkü Elmas'ın duygularını çok iyi anlıyorum. Anne olan herkes de anlar. O yüzden Rabbim kimseleri evladıyla imtihan etmesin.
Evet.
Kurban olduğum Allah'a.
Amin inşallah.
Gidiyoruz, göreceğiz inşallah.
O zor durumda da hiç kimseyi koymasın. Düşmanım daha olsun.
Amin inşallah.
Amin.
Yolların biraz sisli, biraz iyi gibi.
Ama Serkan aramış, bacanak elmas gibi Konya'ya getirebilir. La oğlum ben onlardan haber bekliyorum.
Konya'da ikinci girişim arkadaşlar.
Ne yapayım dedim, sabah arabayı yıkadım, çamurladım.
Üçüncü gidişim bu.
Evet.
Ameliyatta iki sefer gittim. Bir kontrole gittiydim.
Seni niye aramamış şimdi?
Bir ameliyata gittim.
Aradık ya.
Biz de İbrahim'i görmeye gittiydik işte.
Ya sizi o aramış. Ben sabahına,
He.
Şimdi Asaf'ımı görmeye gidiyoruz.
hani ben ne belli oldu biliyor musun? Ben hastaneye gidin diyordum.
İnşallah.
Orada bekleyelim. Çıkın dedim, hemen çık gidelim diyor.
Resimlerini gördük, biraz mutlu olduk ama
İşte ben de ilk bacım
Evet.
yine de insan böyle canlı görmeyince biraz daha bir
aynı.
Hani biz de hastanede
tedirgin oluyor.
Şimdi
Ne bileyim.
bekliyoruz.
resmi de görünce aynı siz nasıl videodan izleyip de hani böyle sevmek istiyorsunuz.
Bizim işimiz yok.
Resmi görünce insan böyle şey istiyor, hissetmek istiyor onu.
Ben canlı canlı da gördüm. Hatta ilk doğduğunda bir resim çekim dedim. Götürecekseniz diye, hani gidecek diye yoğun bakıma. O da yasak deyince resmini de çekemedim ama Serkan oradan çekmiş. Biz canlı canlı da gördük ama kucağımıza falan elimizine değemedik.
Onu da izin vermemişler de rica etmiş. Annesi demiş Aksaray De merak ediyordum.
Evet. Bacı flash şey oluyormuş ya, flash'tan dolayı çektirmiyorlarmış.
Evet o
O da Allah razı olsun hemşire kırmamış, çekmiş.
Ayaz da gelmiş arkadaşlar. O da burada.
Ayaz'ım da dün dişini çektirdi ya.
Ayaz bugün okulda.
Evet.
Tek bir şey.
İyi misin? Dişin iyi mi Ayaz?
İyi çok şükür.
İyi.
Nereden de haberim yok. Hastanede diyorum ki İlker bacıma.
Cumartesi.
Bacı diyorum ben niye diyorum, yo biliyorum doğurduğum günü de.
Sen cuma günü doğurdun. Kimse yok diyorsun.
Cumartesi olduğunu unuttum ya, niye hiç kimse yok hastanede diyorum. O giriş hep kalabalık olurdu ya.
He.
Nail de yolda aklına geldi. Bugün cumartesi doktorlar geç gelir dedi.
Aynen.
Dün ben biraz iş yaptım. İlk ablam haber vermişti işte, sizlere de söyledim ya, inanın iş mi beni yaptı, ben mi iş yaptı bilmiyorum.
İnsan duramıyor lan.
Duramıyorum, bir dua okuyayım diyorum hani. Duayı bir türlü tam okuyamıyorum. Sonra zaten duyduk Nail hadi gidiyoruz deyince hemen yarım yamalak bıraktık. Öyle bir heyecandan çıktık ki şu an yine içimizde bir heyecan, görme heyecanı. Hani elmas görsün, o heyecanı yaşasın.
Yüksel babam arıyor.
Vallahi bilmiyorum abla. Ben de bunu arada yoldayız yazdım.
Evet canlar, yetişemeyiz dedik. Ta evden çıktık. İmkansız dedik ama Rabbim öyle bir yol verdi ki bize. Geldik, yetiştik. 6 dakikamız var. Hastanede şurada hemen gözüküyor mavi yerler sağ taraftaki.
Sisliye tam gözükmez oradan.
Elmas bacımın kolundaki şey de duruyor, bakar mısınız?
Çıkarmadılar ya, burada da şey derlerdi.
Belki yatışa neyim alırlarsa ikinizi bacı.
Anneme göstereyim, hastaneye aldılar.
Normalde şeyimi çıkardı, damar yolumu.
Tamam anneciğim orası.
Bunu çıkarmadı.
Bebeğin kolunda da diyorum akşam ondan vardır. Biz de o günlerden geçtik ya, insanın aklına da geliyor.
Hadi lamba.
Lambaya takıldık. Hiç lamba fazla şey denk
Geç Nail.
Geç lan, geçsin lan.
gelmedi.
Yavaş geç.
İlker bacım da getirirdi beni. Le bacım.
Ha?
Sen de getirdin.
Ya ben getirirdi saat herhalde 5'e falan anca gelirdi.
Ha. Ha ben mi? Ben Konya yolundan gelirim de buraları karıştırırım.
Bunları ben de bilmem ki, ben de telefona bakarım.
Vallahi ben Konya yolundan gelirim.
Navigasyonla git.
Dümdüz geldik, bir şey yok orada.
Burada şey arkadaşlar herhalde yol yapımı var.
Çok da güzel gelirim.
Buralar aynen yol yapılıyor, çok karışık.
Bacım gelemezsin değil mi?
Sen beni şoför zannetmiyorsun herhalde.
Allah Allah. Gelemezsin ama yetiştiremezsin bak.
Ha, o kadar senin kadar basamazdık.
Bak görüyor musun saati? Ben ne ördüm de Allah ne verdiyse geldim geri geri.
Nail kadar basamazdık tabii ki.
Allah razı olsun git işte.
Sen hızlı geliyorsun, ben senin kadar hızlı duramam.
Serkan da zaten bizi bekliyormuş. Kapının önündeyim dedi.
Hemen alır çıkar seni.
İnşallah.
Daha öyle radar korkusu olmasa yine de daha rahat gelir de.
Olsun olsun, iyi geldik.
İyi geldin vallahi Nail.
Çok da hız yapmak iyi değildir.
Eline ayağına sağlık. Çok şükür.
O zaman da hayatımızı tehlikeye atarız.
Giderken yavaş yavaş gideriz ama gelirken dediğimiz gibi 12.30'a yetişmemiz gerekiyordu.
Bu
Şurasıymış.
Yetiştik.
Hastaneyi göster bacım.
hastane daha büyük.
Hastane çok, çok büyükmüş. Şöyle.
Selçuklu Hastanesi'nden daha büyük.
Maşallah. Ne güzel yapmışlar.
Vallahi ucu bucağı bulunmaz.
9 Eylül'den de büyük bacı sanki. 9 Eylül hastanesi de böyle bölüm bölüm ya.
Çok.
Buradan değil diyor. B kapısı A kapısı diyor.
O dediği kapıya git. O Serkan olduğu yerde şeymiş ya.
Tomtom'un dediği yere gidiyorum ben.
Tom tom neymiş?
Tamam.
Navigasyon.
Ha.
Demin diyordun ya tamam abla diye.
Ablam konuşmuyor ki, ablam sustu.
Bura gelin Ya.
Ablam da şey diyorlarmış arkadaşlar navigasyona.
Ne yapsın baba?
A kapısından gireceğiz.
Baba acıl sağlaşın direğe çarpın mı desin?
Konuşmuyor dedin, konuştu ablam.
Biri mi önce?
Bir de yolda abla sahibi oldu Nail. Neslihan ablamdan sonra ikinci ablaya da kavuştu.
Burası mıymış? Bak yazıyor şurada bacı, Konya Şehir Hastanesi.
Tövbe yarabbim.
Vallahi Serkan Hoca senin yanına gelecek gibi geliyor bana ama buradan sağa dönüş yapar.
Daha eniştem orada.
Orada orada orada.
Orada sağ tarafta aynen.
Turunculu. Çok şükür. Evet canlar, Elmas bacım yukarıya çıktı. Eniştemle beraber. Bakalım inşallah güzel haberler alırız. Biz de Ayaz'ımla oturduk bekliyoruz. Burada hastanenin içindeyiz. Ama burada çok sıkı yönetim var. Kolay kolay içeriye almıyorlar. Soğuk diye biz girdik. Rica ettik. Oturuyoruz bakalım şimdi. Evet değerli dostlar, biz düştük yine Aksaray'ın yoluna gidiyoruz.
Çok sallıyorum bacı.
Kolum şey yapıyor.
Dur ben çekeyim.
Önde giden Serkan eniştem ve Ayaz. Biz de arkasındayız.
Bak radara bak.
<clears throat> Elmas bacım çocuğunu gördü.
Serkan görmedi gidiyor.
Serkan eniştem de gördü.
Ayaz'ın çekin.
Elma şöyle önde oturuyor yine.
Uyuyormuş.
Derman bacım da burada. Geldiğimiz gibi gidiyoruz.
Arkadaşlar burası rahat olduğu için burada geldim.
Evet.
Gelirken de burada geldim.
Aynen.
Arkadaşlar öbür araba biraz daha çukurda, bu yüksek yüksekte rahat derdi. Elmas burada geldi.
Bacım.
Serkan söyledi hangisine rahat dersen onunla bin.
He.
Ben de geldim.
Onun yanına da yol arkadaşı Ayaz'ı verdik. İkisi gidiyorlar Ayaz'la.
Evet.
Hastanede çok üşüdük. Hastane çok soğuk.
Evet.
Açık sıcak.
Koridorda beklettiler bizi, almadılar hiçbir şekilde zaten. Elmas bacım da 10 dakika görüp Asaf'ı gördü. Ondan sonra aşağı indi. O da üşümesin diye, çünkü lohsa oluyor. Sağ olsun Tuğba bacım geldi. Onu götürmek için ama Elmas bacım kendi evini tercih etti arkadaşlar.
Allah razı
Çünkü hani otelde de kalacaktı aslında ama yarın da tatil olduğu için almıyorlarmış zaten.
Görüş yok.
O yüzden hani üşümesin etmesin, kendi evine gitsin, sıcak duşunu yapsın, çocukları var, eşi var.
Yola tut bacım.
Serkan da burada kötü olmuş, seni gösteriyorum.
Yola. Olsun, yola tut.
He. Ondan sonra Serkan da var zaten. Serkan da yorgun düşmüş. O yüzden en güzeli gerçekten kendi evleri.
Çok üzülmüş o da ya.
Gidelim bakalım hayırlısıyla.
Asaf'ı gördüm arkadaşlar.
Rahatladı birazcık da olsun.
Makineye bağlamışlar. Elimizi değmesi yasakmış. Onu ölçüyormuş makineler. Elimizi değdiğimiz zaman onu ölçermiş. Yanlış ölçüm. O yüzden maskeli. Ondan sonra biz maskeli girdik. Önlüklü. Ellerimizi yıkıyor hijyen açısından. Değmesek bile. Yatıyor, uyutuyorlar herhalde. 3-4 tane bebek var. Oraya gittikten sonra Bir nebze olsun ferahladım görünce ama yine de insan ister istemez üzülüyor.
İlla ki tabii canım.
He, elleyemedin diye üstü açık sanki çıplak üşüyormuş gibi hissediyor.
Serumla falan besleniyormuş arkadaşlar. Serum takmışlar. Demek ki ondan karnını doyuruyorlar. Mama vermemişler.
Daha mamaya geçmemişler.
Biz hepimiz ne kadar ne desek de sen annesin, anne
He.
Tabii de bizim gibi olmaz o.
yüreği daha farklı olur. Ama gördün orada herkes sadece sen çocuk yok, Asaf yok.
He.
Nece insanlar var.
Bütün anneler geldi, babalar ziyaretine girdi, gittiler çocuklar.
Aynen.
Orada kalmak yasakmış.
72 saat sonra belli olacakmış yani. Doktorlar da olmadığı için kesin bir sonuç alamadık.
Pazartesiye kesin bir sonuç alabiliriz.
Evet.
İnşallah hayırlısıyla diyelim.
İnşallah. Güzel haberler bekliyoruz.
İnşallah.
Dualarınızı esirgemeyin.
Aynen.
Allah'ım bütün orada hasta yatan evlatların ailelerine kavuştursun.
Amin inşallah.
Amin. Amin.
O kadar dua edenler olmuş ki arkadaşlar. Benim kanalıma da yazmışlar. Elması açtık. Fetih Suresini okuyorum diyenler olmuş. Allah razı olsun herkesten.
Evet. İhtiyacımız var.
Dua eden herkesten.
Allah bin kere razı olsun hepinizden,
Evet.
Amin.
sorandan, sormayandan.
İnşallah pazartesi günü Elmas bebeğine kavuşur Muhammed Asaf'ımıza.
Evet.
İnşallah, inşallah.
Hayırlısıyla bakalım arkadaşlar. Biz de böyle yavaş yavaş Serkan önde. Şu giden Serkan. Biz de arkasında gidiyoruz.
Elmas bacım evine koyacağız inşallah.
Soğuk yani, hastanelerde durulacak gibi değil gerçekten. İnsan hasta olur. Bir de Elmas bacım bir şey de almadı böyle, hani doğum yapıp eve giderim diye düşündü.
Evet.
Ama işte öyle olmuyor.
Konya'ya tavsiye uymadı.
Evet.
Böyle arabanın
Hatta şu çek, ben de ince şey mi aldım şöyle kazağımı arkadaşlar.
Üşüdüm hastanede.
Normalde kalın ceketimi de almadım. Nasıl olsa
Ayaklarım dondu benim de ayaklarım.
Ayağımın ceketini örttüm yani.
dedim hastanenin içindeyiz, üşümezdik diye düşündüm. Aksaray daha yakın ya.
Evet.
Gelir gideriz diye düşündüydüm.
Aksaray çok sıcak hastanesi. Buranın soğuk. Altta olduğundan herhalde. Yukarıda şey.
burada ayrı bir ayaz var.
Oralarda klima yok herhalde.
Aksaray'da yanıyoruz. Hastanenin içleri çok sıcak.
Bir de Konya çok soğuk yani.
Aksaray'da belki şimdi bugün hava soğuktur belki.
Yok babam gibi güneş var burada dediler.
Öyle mi? Demek ki Konya soğuk.
Burası çok güzel dediler. Yok burada soğuk burası.
Hastane güzel, tertemiz ama büyük de. Ama soğukluk yönünden bayağı bir soğuk.
Evet.
Bizi durdurmadı zaten güvenlik görevlisi. Hadi çıkın diyor. Bana da hani o da haklı da kendince.
O en son ikna ettim ya. Gidiyorum abi artık.
Ama biz de ta Aksaray'dan geldik. Zaten yukarı çıkmadık. Biz aşağıda bekleme yerinde bekledik.
Evet.
Öylelikle çıktık gidiyoruz bakalım hayırlısından. Kazasız belasız varalım.
Bize dost da getirmişsin. Bu babacık geldi bizim için ta oradan.
Allah razı olsun.
Evet.
Elmas bacım sağ olsun yemekler hazırlamış. Gelin dedi, yemekleri hazırladım dedi ama Nail'in inekleri var arkadaşlar. Bunlar da yorgun. Elmas öyle yatıp uzanması lazım. O yüzden hep beraber
Doğrusu.
Nereye gitse Allah razı olsun.
gidiyoruz.
Herkes dört dörtlük ağırlayacağına eminim ama Elmas'ın evinden en rahat yeri yok şu an. Şu an en rahat yer Elmas'ın evi.
Aynen öyle.
Evet, evet.
Çocuklarının yanı Elmas'ın kendi evi.
Ani karar oldu ya, ani oldu yani.
Evet.
Aynen şey böyle beynimde hep orada kalan çünkü adam Serkan demiş o doğru mantıklı geldi bana.
Biz diyoruz ki otele gitseler hani
Montum da mı yok böyle gelmişsin. Mont alım diyorum. Halbuki eve gitmek en mantıklısı. İşte o an düşünmüyor.
Şimdi alacağım mont.
En kötü mont 2000 lira alabilirsen onu da daha. Hiç olmazsa gel git boş
Hiç aklımız, beynimiz
Ya sen
ver.
durmuş durmuş.
diyor, benim aklımda da diyor.
Hepimizin beyni durmuş.
Yanlış anlaşılacaktım, söyleyemiyorum da diyor evet diyor.
Serkan dedi ki şey otele gitmesek de dedi şey yapsak dedi. Elmas bacım kapısını açtı sağ olsun.
Evet.
Tuğba bacım kapısını açtı ama en güzeli hani rahat gideyim otelde yatayım dedi Elmas bacım.
Evet.
Hiç düşünmüyoruz ki Aksaray'a gel geri gidersiniz. Nasıl olsa bugün çocuk görünmeyecek bir daha.
Evet.
Çok uzak değil ya.
O yüzden bunlar yarın öğlenden saat 12 olmadan gelecekler canlar.
Arası 140 kilometre.
Ondan sonra Muhammed Asaf'ımızı bir daha görürler. Sonra pazartesi gün gelirler artık. Tabi yarın nedirler bilmiyorum sonuç olarak.
Evet.
Ama doktor olmadığı için bunlara bir açıklama yapmazlar.
Yarın da pazar ya bacım yine pek şey olmaz.
Evet. O yüzden pazartesi en güzel gün
En azından gelir görürler.
Görür yine.
bakalım bizim için. İnşallah güzel haberleri alırız Allah'ın izniyle.
Aynen. İnşallah.
O zaman ben şöyle bir bacıma tutayım, kapanışını yapsın.
Allah'a emanet canlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Biz Konya yollarından gidiyoruz Aksaray'ımıza doğru. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Şuralarda şöyle bir göstereyim. Dağlık. Dağlar var, ağaçlar, çamlar.
Olmadı.
Buralar böyle hep. Orman alanı aynen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın canlar.